Merhaba, Barış Dede ben.
Herkese merhaba, ben Çiler Yılmaz.
Herkese merhabalar, ben Yasmina Serdar.
Merhabalar, ben Yağmur Kayıkçı.
Merhabalar, hoş geldiniz. Ece Uslu ben.
Havlayan ve miyavlayan inişler için hazırlıklı olun.
Biz kemerleri bağlayalım, onlar da kuyruklarını sallasın.
İlk uçuş, ilk macera, ufak çaplı heyecanlarımız hazır.
2 yaş altı bebek misafirlerimizi ifade etmektedir infant cümlesi.
Kabin memurunun bir aylık kalkınma planı.
En güzel günlerinizi tespit eder ve o günlere uçuş planlayabilir.
Aylık kabin ekibine gönderilen uçuş programları.
Cabin crew flights arm and cross check. Aslında bu bir mantra. O kadar sırrımız olsun.
Gökyüzünde de olsak her adımımız kontrollü ve güvenli.
Lütfen güneşliğinizi açın. Dünya küçülürken hayaller büyüsün.
Sizin dışarıyı, bizim de içeriği görebilmemiz için birazcık güneşliğinizi açmanızı rica edeceğiz.
Değerli misafirlerimiz, havalimanına taksiyle geldiyseniz şu anda daha pahalı bir taksidesiniz.
Dışarıda pist, içeride enerji.
Taksi anı bizim sahne provamız.
Uçağın kalkış noktasına giderken kat ettiği havalimanı içerisindeki yol.
Gökyüzünde evdeki huzuru bulmanızı sağlayan kahramanlardır.
Genellikle kendi ailesinden uzak olur ama belirli bir fitin üzerinde herkese aile olur. Çokça vedaya, çokça kavuşmaya şahitlik etmektir.
Dünya Kabin Memurları Günümüz kutlu olsun.
Dünya Kabin Memurları Günümüz kutlu olsun.